Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, atkılarda, berelerde, aklınıza gelebilecek bütün örgüde kullanabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben ipimi bebe yünü kullandım. Şişimi de dört numaralı şiş kullandım. Siz ipinize göre şiş numaranızı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. Birazcık da lastik ördüm. Siz istediğiniz uzunluğa gelene kadar lastikleri örebilirsiniz. İlmek sayımızı ise yedi ve yedinin katları olarak atalım. Artı dört ilmek daha fazladan ekleyelim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimle beraber üç tane olmuş oldu. Bir düz ördüm. Üçünü birlikte alıyorum. Kesiyorum. Bir arttırdım. Tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Evet, bir düz örüyoruz. Üçünü birlikte alıyorum. Bir ilmek çıkardım, bir arttırdım. Tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir düz daha ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki ve üç ilmek ters olarak ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım ve burada ilmeklerimizin yönlerini değiştiriyoruz. Evet, yönlerini değiştirdim ve ters örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç ilmek ters olarak ördüm. Yine buradaki ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. dört ve beş ilmek ters örmüş oldum. İpimi geriye attım. bir, iki ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Yine burada ilmeklerimi yönlerini değiştiriyorum.
Ters olarak ördüm. iki ve üç ilmek tersimi ördüm. Yine burada ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Ters olarak ördüm. Beşinciyi de ters olarak örmüş oldum. bir, iki ve üç düzümü ördüm. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki ve üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir tane düzümü ördüm ve yine üç ilmeğimi birden alıyorum. Kesme işlemi yaptım. Bir arttırdım. Yine üç ilmeğimden üç ilmek çıkardım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Üçünü birlikte alıyorum. Bir ilmek çıkardım. Tekrar arttırdım. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki ve üç tersimi örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber üç ilmek düz örmüş oldum. İpimi öne aldım. Yine burada ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. bir, iki ve üç tersimi ördüm. Burada da yine ilmeklerimizin yönlerini değiştirelim. dört ve beş. İpimi geriye attım. bir, iki düz ördüm. İpimi öne aldım. Yine ilmeklerimizin yönlerini değiştiriyoruz. bir, iki, üç tersimi ördüm. Yine yönlerini değiştiriyorum. dört ve beş tersimi örmüş oldum. İpimi geriye attım. bir, iki ve üç düzümü ördüm. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. Tekrar göstermek istiyorum. iki ve üç tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. üç ilmeğimi birden kesiyorum.
Bir ilmek çıkardım, tekrar arttırdım. Bir ilmek daha çıkardım. Bir düz ördüm, ipimi öne aldım. Bir, iki ters ördüm, ipimi geriye attım. Bir düz ördüm ve tekrar üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Bir düz ördüm, ipimi öne aldım. bir, iki ve üç tersimi örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Arkasında yine üç düzümüzü öreceğiz kenar ilmeğimizle beraber. İlmeklerimizin yönlerini değiştirerek devam edeceğiz. Evet, İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelimin büyük halini sizler için ördüm. Balık sırtı gibi duran çok güzel bir model, istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.